Evet arkadaşlar, bir FIFA videosu daha sizlerle birlikteyiz bugün. Yine Bordeaux ile maçımız var lig maçında. Bordeaux ile maç yapacağız. Bildiğiniz üzere geçen maçta Nancy'e bir sıfır kaybetmiştik. Sirigu bu arada aman Jared geçen maçta sarı kart görmüştü. Onun yerine Van der Wiel'i alıyoruz. Jale, onun yerine de şunu alalım. Bu arada İbrahimovic'in geri dönmesi lazım. Evet, İbrahimovic geri dönmüş, güzel. En azından kafa atabilecek bir oyuncumuz var artık. Hmm, bu durumda İbrahimovic daha gibi iyi. Bir dakika, bir şeye bakacağız. Ee, zıplaması kaç bakalım. Bunun. İbrahimovic'in Q. Niye Q yapmıyorum ya? Tamam, güzel. Geç. Geç, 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 geç. Evet, buradan bakabiliriz arkadaşlar. Buradan büyük ihtimalle baktırır diye düşünüyoruz. Evet, baktırıyor mu? Baktırıyor mu? Baktırmıyor ama. Zlatan İbrahimovic. İbrahimovic, Zlatan İbrahimovic. Neyse, ona sonradan bakarız. Ona sonradan bakarız. Bu arada Cavani'nin de olmaması çok kötü oldu. dört üç üçe geçemiyoruz arkadaşlar. P S G Line Group Thiago Matuidi ve maça başlıyoruz. Artık İbrahimovic'imiz olduğu için kafa silahımız da var artık arkadaşlar. Bunun için sıkıntı yok. Goller, kazanmalar yavaş yavaş geliyor diye, diyebiliriz. Jeremy Menez var. Bir dakika dur. Öyle çok benzer oldu. Alternatif var mı? Classic Kit değil. Home. Ay tamam oldu. Evet, maça başlıyoruz. Stadio Clasico'da Bordeaux'un evinde maç. Bordeaux iyi bir takım. Bildiğiniz üzere bir sıfır bizi yenmişlerdi ee, Fransız Süper Kupası'nda. Bu arada maç bir türlü başlayamadı arkadaşlar. Agüero ortası girmedi. Girmedi. Niye girmedi ben de bilmiyorum. Ama girmedi işte. Evet, gönderdi topu. Girecek mi? Girmedi. Evet, maça, maça başlıyoruz, özür dilerim. Ve maça ve maça Menez pası Nguemo Nguemo İbrahimovic araya girdi. İbrahimovic İbrahimovic'in pası Lucas Lucas top Lucas'ın ayağında, top Lucas'a kaldı. Lucas pas, Blaise Matuidi pas, İbrahimovic ara pası, Gregory Van der Wiel ara pası, Maxwell Gradel, Maxwell Gradel orta, Lucas kafayı vuramadı. Top Matuidi'nin ayaklarında kaldı. Matuidi uzaktan bir şut. Carrasco. Son anda Carrasco çıkardı topu. Matuidi'nin şutunda.
Carrasco topu çıkardı. Matuidi'nin şutunda Carrasco topu çıkardı ve İbrahimovic korneri kullandı. Kafa. Mariano kafayı vuramadı. Top yine Matuidi'de kaldı. Blaise Matuidi şut. Topu Mene, top Menez topu ayağını koydu. Bana Matuidi kaldı top. Matuidi nereye? Çok kötü yere verdi topu Matuidi. Çok kötü yere attı topu Matuidi. Ve maça hareketlenen Carrasco. Carrasco maçı hareketlendirdi ve şeyi kullandı. İbrahimovic, İbrahimovic, İbrahimovic pası. Agüero offside mı? Offside mi? Ona bakacağız şimdi. P E S, FIFA bazen hata yapabiliyor böyle. Offside'miş ama ona bir de bir şey demiyoruz. Yani P E S hatasız şey yapıyor bunları, bu konularda hata yapmamaya yapmıyor diyelim biz ona. Ama FIFA gerçekçi yapmaya çalışmışlar, hata yaptırıyorlar. Hata yaptırmaları bence çok iyi bir şey değil. Nasıl diyeyim? FIFA'dan soğutuyorlar, soğutuyorlar insanı. Durduk yere ikide bir kırmızı kart gösteriyorlar. Bu arada Diabate topu çekti, Sirigu topu aldı. Diabate'nin tehlikeli atağında Sirigu topu aldı. Ve Thiago Motta gidiyor. Mariano topu engelledi ve taç. Thiago Motta taç kullanıyor. Taçı kullandı. Lucas. Lucas'ın pası Gregorio Van der Wiel'a mı? Gregorio Van der Wiel. Pası. Marcelin Gradel. Marcelin Gradel. Araya giren oyuncu kim daha onu çözemedim. Gradel'in pası. Blaise Matuidi pası. Thiago Motta pası. Lucas ara pası nereye? Poco'ya. Nereye? Poco'ya. Sayvet bu arada hakem faul avantajı bıraktı. Lucas'ın pası offside mı? Offside galiba. Offside evet. Bu arada sarı kartı Thiago Motta'ya gösterdi hakem. O geçenki avantajı bıraktığı pozisyondan dolayı. Evet. Enrique topu hareketlendi. Alex. Alex. Nguemo. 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 Thiago Motta'ya. Thiago Motta. Bastı Thiago Motta. Mbaye. Mbaye. Ortası Sirigu. Sirigu oynadı. Thiago Motta. Pası. Blaise Matuidi. Blaise Matuidi. Pası Agüero'ya geçmedi. Mariano. Pası Menez. Menez'in ara pası çok güzel. Poco son anda dokundu ve gol. Mbaye. Diabate miymiş? Diabate'ymiş o. Poco değilmiş arkadaşlar, özür dilerim. Diabate'nin golüyle bir sıfır öne geçen Bordeaux. Menez çok güzel bir ara pası attı. Ve golü atan da Diabate oldu. Sirigu'nun altından bir dokunuşla İbrahimovic ve Agüero santrayı yaptı ve oyunu hareketlendiler. Maximilian Gradel. Gradel'in pası. Lucas'a mı? Lucas. Lucas. Lucas'ın ara pası. Alba'ya. Alba. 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 Jordi Alba. Mariano'yu geçemedi Jordi Alba.
Evet, baskı var P S G'lilerden. Menez'in pası, Diabate'nin pası Menez'e. Çok iyi anlaşmışlar bunlar bu arada. Çok iyi kaynaşmışlar Diabate ile Menez. Buradan onu anlıyoruz. Lucas'ın ara pası. Jordi Alba topu sürdü. Jordi Alba topu çok güzel sürdü Jordi Alba. Jordi Alba'nın ortası. İbrahimovic. Ve Carrasco'ya foul mu var? Offside mi? Offside. Evet, offside İbrahimovic için. Carrasco, Carrasco'ya foul var sandım ben orada. Ama FIFA'da herhalde böyle kaleciye bu tür faulleri vermiyorlardır herhalde diye düşünüyorum. Saivet. Saivet pası Thiago Motta'da kaldı. Thiago Motta'nın ara pası Saivet'te kaldı. Çok değişik bir şey oldu. Saivet Thiago Motta'ya verdi. Thiago Motta Saivet'e verdi. Poco. Diabate. Diabate. Motta'nın Alex'e kırmızı kart. Alex'e kırmızı kart. İşte FIFA'nın böyle bir e, durduk yere kırmızı kart verme şeyi var. Gerçi benim o pozisyonum değil de. Sirgo top aldı bu arada. Alex'in kırmızı kart görmesi çok kötü oldu. Hatta çok çok kötü oldu diyeyim biz, diyelim biz ona. Bu arada Jordi Alba topu atağa çıkardı. Ara pası kime? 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 Blaise Matuidi'ye. Blaise Matuidi. Blaise Jordi Alba. Jordi Alba çekti. Alba'nın pası. Aa, Thiago Motta. Uzaklardan bir deneme Thiago Motta. Az farkla dışarıda. Thiago Motta. Carrasco topu hareketlendirerek maçı başlatacak birazdan. Ve bu, bu ilk yarının da sonu olacak. Ve ilk yarı bitiyor mu? Matuidi'nin kafası Motta'da kaldı. Mattu, Motta'nın pası. Kun Agüero'nun ara pası. Lucas, Lucas geçemedi Saivet'i ve ilk yarı burada biter mi? Mi? Bitmedi. Son bir atak. Özür dilerim. Alderweireld pası. Thiago Motta, onun da pası. Matuidi, onun pası Jordi Alba'ya. Alba atağa çıktı. Alba, Lucas ara pası. Çok güzel bir ara pası. Lucas'ın ortası. Kafa, Carrasco topu önceden yumrukladı. Matuidi uzaklardan bir deneme. Blaise Matuidi dışarıya vurdu Blaise Matuidi. Ve bu da ilk yarının sonu oldu. İlk yarı bir sıfır Bordeaux'un üstünlüğüne geçiliyor. İkinci yarıya Paris Saint-Germain başlayacak. İbrahimovic ile Agüero santre yapıyor. Kun Agüero topu hareketlendiriyor ve maça Paris Saint-Germain başlıyor. Diabate, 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 Diabate. Çok güzel pas. Nguemo pası Blaise Matuidi. Blaise Matuidi'nin pası Sane araya girdi. İbrahimovic, İbrahimovic pası. İbrahimovic, Gradel. Araya giremedi. Gradel, Nguemo, Menez, Menez. Thiago Silva araya girdi. Gradel'in pası nereye? Foul mu var orada?
Evet. Offside var galiba orada. Ya da foul. İkisi de aynı şey zaten. Max Alain Gradel. Ale, Gradel. Gradel İbrahimovic ortaya gelsene, orta açayım İbrahimovic. Geçti ortaya. Gradel ortasını açtı. İbrahimovic'in kafası ve gol! Zlatan İbrahimovic. Durum bir bir oldu. Bordeaux bir, P S G bir. İbrahimovic'in kafasında top ağlar, ağlarla buluştu. Durumu bir bire getirdi. Durumu eşitleyebildi. Evet. Maça Menez ve Diabate başladı. Mariano. Pası Saivet. Saivet gidiyor. Saivet çok güzel gitti. Saivet, Saivet, Saivet. Pası Mariano'ya. Mariano, Mariano, Mariano orta. Kötü yere mi orta? Evet, kötü yere taç. P S G Paris Saint-Germain'in. Ve Carrasco iki clean sheet'i varmış Carrasco'nun. Herhalde Sirigu'nun hiç clean sheet yok diye biliyorum. Evet, yok Sirigu'nun hiç clean sheet'i. Bu arada ne yaptı orada? Top Van der Wiel'de kaldı. Van der Wiel, Van der Wiel topu sürdü. Van der Wiel pası İbrahimovic. İbrahimovic Poco araya girdi. Nguemo, Nguemo, Nguemo son anda araya giremedi. Jeremy Menez'in pası ve kontrata çıkan Paris Saint-Germain. Kun Agüero'nun ara pası çok güzel. Çok güzel ara pası ama top Matuidi'de kalmadı. Top Matuidi'de kalmadı. Ama güzel bir kontra ataktı Paris Saint-Germain için. Motta. Motta topa bas. Topa bas yapıyor Poco'ya. Poco. Poco. Güzel Nguemo'ya pasını aktarabildi. Thiago Motta fake attı bir tane Thiago Motta. Thiago Motta ara pas. İbrahimovic. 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 İbrahimovic Henrique araya girdi. Bu arada Montpellier Reims karşısında durumu üç sıfıra getirmiş. Poco. Poco çekti. Van der Wiel araya girdi. İbrahimovic. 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 İbrahimovic, Thiago Motta, İbrahimovic pasını veremedi. Nguemo'da kaldı top. Nguemo pası Obraniak'a. Obraniak pası Orban'a. Orban Gradel araya girebildi mi? Giremedi Gradel araya. Gradel'in araya girememesi çok kötü oldu. Hayır, Gradel değil o. O kim? Orta Jordi Alba. Sirigu'da kaldı top. Jordi Alba'nın girdiği topta. Blaise Matuidi. Blaise Matuidi ara pası. Agüero. Agüero topu kaptırıyor Agüero. Nguemo. Nguemo. Van der Wiel. Van der Wiel'ın pası. İbrahimovic, İbrahimovic, İbrahimovic'in ara pası. Agüero gole gidiyor. Agüero, Agüero şut. Carrasco. Son anda Carrasco topu çıkardı Agüero'nun şutunda. Agüero'nun şutunda Carrasco topu çıkartıyor ve Jussie çıkıyor, Nguemo çıkıyor, Jussie oyuna giriyor. İbrahimovic korneri kullandı. Kafa Matuidi'den son anda Carrasco. Carrasco topu son anda parmaklarının ucuyla çeldi. Agüero korneri kullanıyor. Agüero, Agüero'nun ortası. Agüero'nun ortası. İbrahimovic mi? Motta'da kaldı top. Motta'nın pası güzel yere mi? Güzel yere. Lucas. Lucas topu kaptırmasa, bir de topu kaptırmasa şu Lucas. Çok güzel olacak da topu kaptırdı işte. Yatak.
Nice atağımızı değerlendiremiyor Paris Saint-Germain. Poco. Poco'nun ara pası mı? Hayır pası Obraniak. Obraniak, Obraniak, Obraniak. Obraniak Gradel'den topu kurtardı. Pasını verdi. Jussi, Jussi, Jussi'nin pası. Diabate, Diabate, Obraniak, Obraniak'tan önce Van der Wiel, Van der Wiel pası Thiago Motta'ya ama foul var. Foul var. Obraniak topu hemen kullanacak mı? Hemen kullanmıyor Obraniak. Diabate çıkıyor. Yerine kim giriyor? Roland oyuna giriyor. Diabate çıkıyor. Roland oyuna giriyor. P S G bir, Bordeaux bir bu arada. Sonuç e, skorda hatırlatmış bulunalım. Pası İbrahimovic, İbrahimovic, İbrahimovic topu kurtardı. İbrahimovic çok güzel gidiyor. İbrahimovic topu sürüyor. İbrahimovic topu çok güzel sürdü. İbrahimovic topu çok güzel sürdü. İbrahimovic şutu Carrasco, Henrique. Son anda Henrique'nin İbrahimovic şutunda Carrasco topu çıkardı. Henrique de topu uzaklaştırdı. Son dakikada gole çok yaklaştı Paris Saint-Germain ama değerlendiremiyor bu atağı Paris Saint-Germain. E, durum hala bir bir. Son dakikalara giriyoruz artık. Bu son şanslar diyebiliriz artık bunlara. Motta uzaklardan bir şut. Agüero çarptı ve offside oldu. Agüero'ya çarptı ve offside oldu. doksanıncı dakika durum hala bir bir. Carrasco oyunu başlattı. Jordi Alba. Şu, şu son dakikalarda bir gol yemeyelim de. İbrahimovic çok güzel çekti. İbrahimovic, İbrahimovic, İbrahimovic son anda, son anda şut Carrasco, İbrahimovic ve gol! doksanıncı dakika İbrahimovic. Dönüş maçında iki bir öne geçiriyor Paris'i. Ve Bordeaux iki Paris Saint-Germain, Bordeaux bir Paris Saint-Germain iki. Poco sürdü. Kun Agüero topu kaptı ve iki, iki ve maçı Paris Saint-Germain iki bir kazanıyor. Lig birdeki ilk galibiyetini alıyor. Maçın adamı İbrahimovic olmuştur büyük bir ihtimalle. Zaten maçın adamı İbrahimovic'ten başka birisi olamaz. Alex'in kırmızı kartından dolayı. Maçın adamı bence de İbrahimovic. Size bunu da sormayacağım. Bu videonun burada sonuna geldik. Ee, abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı sakın unutmayın. İyi günler.